Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte kışlık dolmalık hazırlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi burada 2 kilo patlıcanım var. Patlıcanlarımı güzelce ovalaya ovalaya yıkadım. Başlarını da çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde bütün patlıcanlarımın içini çıkartacağım arkadaşlar. Bu yöntem o kadar hoşunuza gidecek ki bundan sonra bütün patlıcanlarınızı bu şekilde hazırlayıp saklayacaksınız derin dondurucunuzda. Benden söylemesi. Evet, hemen şöyle göstereyim. İçini tamamen çıkardım. Hemen diğer patlıcanımı da aynı şekilde içini çıkartıyorum arkadaşlar. Aslında bu patlıcan bana çok az arkadaşlar. Ben her sene 10 kilo falan yapıp katıyordum. Ama bu sene bu patlıcandan maalesef ki bizim burada yok. O yüzden dün pazardan zor buldum bunu da. Aslında bu kadar büyük patlıcanlar da almıyorum ben. Daha küçük patlıcanlar alıyordum dolmalık için. Ama dediğim gibi bu patlıcandan maalesef ki benim yaşadığım yerde fazla yok. Sizler de dilerseniz fazla fazla yapıp derin dondurucunuza katabilirsiniz. Ben bugün bunu sizlere fikir olsun diye paylaşmak istedim arkadaşlar. Yoksa bu patlıcan bana kış için çok az. Evet, hemen şöyle göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar? İncecik bu şekilde bütün patlıcanlarımızın içini çıkartacağız. Bütün patlıcanlarımın içini çıkardım. Dilerseniz diğer aşamalarına geçelim. Daha önceden suyumu tencereme aldım. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Şimdi dilerseniz patlıcanlarımı içine ilave ediyorum. Böyle patlıcanlarımızın birazcık rengi dönünce alacağım içinden. Evet, hemen şöyle bastıralım ki her tarafına sıcak su gelsin. Fazla tutmayacağız arkadaşlar. Böyle bir dakika yeterli. Evet, tamam, yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlıcanımızın rengi değişti. Hemen şöyle göstereyim. Evet, bu aşamada çıkartıyoruz. Dediğim gibi bir dakika fazla tutmayacağız. Hemen böyle borcamımın içine havlu kağıdı serdim. Onun üzerine alıyorum.
Evet, şimdi hemen diğer patlıcanlarımı da ilave ediyorum. Evet, hemen böyle patlıcanlarımızın ağzını kapatmak için kapaklarımı da ilave ediyorum. Evet, yine aynı şekilde bir dakika bekleteceğiz, sonra çıkartacağız. Evet, tamam, yeterli, bir dakika oldu. Şimdi tekrardan çıkartalım. Bu aşamada arkadaşlar ocağımızın altını kapatmıyoruz. Kısık ateşte devam ediyor. Fazla pişirmeyin çünkü dolma yapacağımız için dolma yaparken de pişecek patlıcanlarımız. O yüzden fazla haşlamayacağız patlıcanlarımızı, bilginize. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı çıkardım ve ağzı aşağıya bıraktım. Şimdi patlıcanlarımız tamamen soğusun. Soğuduktan sonra buzluk poşetlerimize katıp derin dondurucumuza ilave edeceğiz. Tamamen soğudu patlıcanlarım. Şimdi dilerseniz buzluk poşetimize ilave edelim. Ben kendi aileme göre ayarlayacağım arkadaşlar. Sizler de kendi ailenize göre ayarlayın. Evet, bu şekilde sırasıyla diziyorum buzluk poşetime. Evet, hemen böyle ikiye bölüp birazını buraya, birazını da diğerine katıyorum. Evet, şimdi poşetimizin havasını alalım. Ağzını bağlayalım. Bu havasını alma işlemini bir pipet yardımıyla da yapabilirsiniz bilginize. Evet, böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, buzluk poşetlerimin ağzına da bağladım. Hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız dolmalık patlıcanlarımıza? Kesinlikle arkadaşlar bu yöntemi deneyin. Deneyen hiç kimse pişman olmayacak. Çünkü o kadar lezzetli oluyor ki. Ben bunu bu sene yapmıyorum arkadaşlar. Benim aile büyüklerim de bu şekilde yapardı ve bu şekilde saklardık biz derin dondurucumuzda.
Yani yıllara dayalı bir yöntem benim için. Bu yöntemi sizlerle de paylaşmak istedim bugün. Sizler de yararlanın diye. Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.